Yeni dünya düzeni nedir? Evangelizm ve masonluk nedir? Yeni dünya düzeni İslami bir sistem ve düzen. İnşallah gelecek İslam'ın olacak. Onlar ne kadar ne yaparlarsa yapsınlar Allah nurunu tamamlayacak. O yüzden bu yeni dünya düzeni safsatalarına inanmıyorum. Herkesin bir hesabı kitabı var. Allah'ın da bir hesabı kitabı var. O yüzden bu yeni dünya çıkıyorlar ya televizyonlarda boy gösteriyorlar. Herkes bir şeyler söylüyor. Yeni dünya düzeni şöyle olacak da, yeni dünya düzeni böyle olacak da. Hepsi de fasafiso. Bir virüs hepsine de yetiyor. Allah'ta virüs mü eksilecek? Allah nurunu tamamlayacak. Yeni dünya düzeni Allah nurunu tamamlayıp İslam olacak. İslam bütün dünyaya hakim olacak. Bütün dünyada İslam türkülere çalınacak. Bütün dünya İslam'ı görecek, Allah'ın düzeninin, sisteminin mükemmelliğini görecek. Ve dünya Allah nurunu tamamlayacak. Çünkü Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri benden önce İslam'ın %50'si, benim zamanımda %25'i, ahir zamanda da kalan %20, %25'i yaşanacak. Allah nurunu tamam edecek dedi. Kafirler istese de istemese de Allah nurunu tamam edecek.